Bakınız, dünyanın bütün meşhurları bu ilaçla genç kalıyor. Ünlü manken Kim Kardashian, Brezilyalı futbolcu Cristiano Ronaldo, eski Fenerbahçeli Yusuf Şimşek. Hepsi pürüzsüz ve gergin ciltlerini bu ilaca borçlular. Evet, fennin son harikası, Çin mucizesi bu ilaç sayesinde yalnızca 2 dakikada 20 yaş birden gençleşeceksiniz benim çok sayın abilerim. Mesela bu amcamızı ele alalım. Amcamızın ahı gitmiş, vahı kalmış. Dağların denize dik uzandığı Ege kıyıları gibi girintili ve çıkıntılı bir suratı var. Şimdi yalnızca 2 dakika içinde amcamızın ne kadar gençleştiğini hep birlikte göreceğiz. Başlıyorum. Aa! Bak o yaş gitti. 2.
Aa, ne yapıyorsun ulan?
Amcacığım bak yakında sen bana amca diyeceğim. Oraya doğru gidiyoruz, bir dur. Acele etme.
Aa! Aa! Araya girin, müdahale edin, dur, müdahale edin! Amirim, kusura bakmayın, doğum esnasında kordon boynuna dolandığı için oksijen gitmediğinden çocuk sağlıklı düşünemiyor. Gerçekten özür dileriz.
Baba sen de mi ya?
Lan sus! Özür dile bakayım amcandan.
Amcacığım gerçekten çok özür dilerim. Büyüklük yaptın, beni affettin. Ben de özrümün bir nişanesi olarak küçük bir hediyem var. Bir botoks şişesi size. Ha?
Ulan bak hala bataks diyor. Patlatacağım kafana. Yürü düş önüme. Hayırlı mesailer amirim. Hayırlı mesailer.
İyilik de yaramıyor ha.
Yürü!